Canlı canlı şu meseleyi bir okusana.
Canlı, evet, bakalım. Bu arada orkestrama
Bir mesele gelsin. Gel canım gel.
Ben
Ha burada. Eşlik edeceğim mi? Tamam.
sahnedeyim ben her zaman.
Ha öyle.
Özür diliyorum.
Buyurun.
Tamam buyur.
Evet.
Şimdi düşünüyorum da giderken beni de almışsın. İstemeye istemeye belki de inatla ayrıldın.
Hayıflanmam, üzülmem, zor olan seni düşünmem. Belki de çektiğim bu sancı senin yüzün.
Senin yüzünden.
Haydi!
Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevda. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi. Evet eller. Şimdi düşünüyorum da giderken beni de almışsın. İstemeye istemeye belki de inatla ayrıldın.
Üzülmem, zor olan seni düşünmem. Belki de çektiğim bu sancı senin yüzünden.
Senin yüzünden. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam, ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevda. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam, ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevdan. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam, ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevda.
Evet.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel.
Teşekkürler.
Daha dinlemeye devam edeceğiz ama bir telefonumuz daha var.
Buyurun, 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 buyurun. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Soracağız şimdi bu düetten sonra sahne, ne bileyim televizyon falan öyle birliktelikler de olacak mı?
Neler olacak? Nasıl başladı bu
Onları soracağız.
Evet.
ilişki?
Bir telefonumuz daha var.
Hepsini konuşacağız.
Bakalım yine ilginç bir evlilik teklifi veya ne bileyim sevgisini haykırmak istiyordur izleyicimiz.
Bakalım bu sefer nereye?
Buyurun. Alo.
Günaydın.
Alo.
Günaydınlar.
Günaydın.
Eda Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim Çağla Hanım. Siz nasılsınız?
Biz de iyi, sevgililer gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sizin de kutlu olsun.
Teşekkürler. Dinliyoruz.
Ben sevgilime buradan birkaç şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Söyle söyle.
2 yıldır onunla beraberiz. Çok değişik bir şekilde tanıştık onunla. Benim internette kurduğum bir grupta.
Hı hı.
Ben büyük bir hastalık geçirdim.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Her şeye rağmen beni hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Hem arkadaş oldu bana, hem sevgili oldu. Bazı bilmediğim konularda da öğretici oldu.
Ne güzel.
Ona her daim yanımda olduğu için çok ama çok teşekkür ediyorum ve onu asla bırakmayacağıma herkesin huzurunda söz veriyorum.
Helal olsun. Ona da helal olsun.
Allah ayırmasın.
Sana da helal olsun.
Ne güzel ya.
Allah bir ömür boyu ikinize de mutluluklar versin.
Amin.
Evlilik teklifi oldu mu?
Oldu gibi.
Nasıl gibi?
Düşünüyorsunuz yani sonuçta evlenmeyi, değil mi?
Evet, düşünüyoruz.
Böyle güzel bir aşk varsa.
Bu bağlantıdan sonra olur zaten olmadı.
İsmi ne? İsmi ne?
Efekan Köksal.
Şöyle bağır bir Efekan seni çok seviyorum diye şöyle bir haykır.
Efekan seni çok seviyorum.
La!
Ay!
Ama Alişan her telefondan sonra...
Alişan bitiyor. Pert.
Hayır, Alişan her telefondan sonra bir balonu tekmeliyor.
Pert.
İçi yanıyor
Alişan
Mutluluklar.
çocuğun içi.
Bey'den bir şarkı da isteyebilir miyim acaba?
Şarkı tabii buyurun.
Tabii vaktimiz olursa isterlerse okurlar. Siz söyleyin.
Alişan Bey'in en çok sevdiği, kendisinin en çok sevdiği şarkıyı Efekan için söyleyebilir mi?
Efekan için.
Alişan'ın en çok sevdiği şarkı ama.
Kınıfır bedrenk olur.
Tamam Efe...
Ay sana inanmıyorum.
Yok yok. Tamam bir dakika. Efe...
Ya bence bir tane bir şey seç sen Alişan'ın şarkılarından.
Dur Efekan'a...
Çünkü Alişan'ın son repertuarında genelde hım hım yar, halaylar.
Efekan ve Eda için ve bütün sevenler için okuyacağım bir şarkı okuyacağım az sonra.
Tamam.
Okuyacağım bir Sevgililer Günü şarkısı okuyacağım.
Tamam peki tamam.
Okuyacağım.
Aa bir tane şarkı var sen çok seviyorsun.
Şey işte.
İrem Derici'nin.
He onu okuyacağım.
Dualar eder insan.
Ha onu.
Bu şarkı
Ha dualar edin.
Evet, çok şükür.
kalbimin. Onu okuyacağım.
Tamam o gelir size. Eda'cığım öpüyoruz sizi çok.
Biz de sizi öpüyoruz. Çok teşekkür ederim.
Mutluluklar.
Çok sağ olun.
Görüşürüz. Hoşça kal. Hemen bir telefonumuz daha var şarkıdan önce.
Harika ne güzel ya.
Var tabii emek.
Aha seninki de arar mı kocan? Telefon numaranızı verseydik de arasaydı bir haykırsaydı.
Niye versin? Her dakika söylüyor zaten.
Olsun bir şey yapsaydı canlı yayında.
Ne canım ne gereği var?
Allah.
Adam gelmiş canlı yayında evlenmiş. Daha ne yapsın?
Günaydın diyelim telefonumuza. Merhaba. Gülcan Hanım.
Alo. Günaydın.
Günaydınlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız?
Bak bu da ilginç.
İyiyim.
Gül.
Çok güzel ya.
Teşekkürler.
6 yıldır evliyim. Bayramlaşmaya diye geldiler. Akşamına beni istediler.
Bu nasıl oldu?
Evet.
Güzel. Çok güzel. Dinleyelim.
Nasıl oldu? Annesi çok beğendi, babası çok beğendi. İlla gelinim olacaksın diye. Gece geldiler, gündüz gittiler. Beni aldılar bir şekilde. <laughs>
Siz istiyor muydunuz?
Evet, eşimi çok seviyorum. Eşim gibi bir insan dünyada yok bence.
Ne güzel.
Onu çok seviyorum.
Oh.
Ne güzel ya.
Ondan önce tanışıklığınız yok muydu sizin de? Siz de orada mı gördünüz?
Hayır hayır, kesinlikle hiç tanımıyordum bile.
Peki aynı şeyi siz de hissettiniz mi?
Uzaktan akraba.
Eşinizle birlikte.
Efendim?
Eşiniz gibi aynı şeyi heyecanı siz de hissettiniz mi?
Aynen evet. Şu an bile hani çok heyecanlıyım.
Ha çocuk hissetmiş mi acaba? Anne baba istemiş çünkü.
Ha bir dakika eşinizin ismi neydi?
Çocuk da görmüş.
Bahri.
Bahri mi demiş annesine? Anne orada Gülcan'da bir kız vardı bayramlaş.
Evet.
Anne isteyelim ha.
Evet. Evet.
Peki bayram da önemli.
Güzel fikir.
Ramazan mıydı kurban mıydı?
Bak bayramda gez sen.
Ramazan bayramıydı.
Sen bayramda gez.
Ramazan. Çocuk tabii 30 gün oruç tutmuş. Oruçtan sonra bayramlaşmaya gidince kısmet açılmış.
Kısmet açılmış. Güzel.
Harika, harika.
Allah bozmasın.
Mutluluklar diliyoruz. Haykırabilirsiniz eşinize.
Amin.
Bahri seni seviyorum diye.
Eşinize buradan evet mesajınız varsa alabiliriz.
Eşimi çok seviyorum.
Şu balonu tekmeler misin?
Onun sevgililer gününü kutluyorum. <laughs> Çok seviyorum eşimi. Bir ömür boyu inşallah böyle devam eder mutluluğumuz.
Bahri,
Heh.
1, 2, 3.
Bahri, Bahri değil. Üç Bahri yapma Bahri.
Bahri. <laughs> Bizden de selamlar.
Mutluluğunuz daim olsun Gülcan Hanım.
Amin.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.